Kaya mezarı var burada.
Evet Devrim Hocam yine bizi güzel bir yere getirdi. Tarihi bilgilerinizden şöyle bir faydalanalım hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Serinhisar'dan Acıpayam'a doğru giderken eski bölge trafiğin olduğu yerin yanındaki çeşmenin arkasındayız.
Evet.
Burada ev tipi bir mezar var. Muhtemelen Roma döneminden kalma bir mezar.
Şöyle gösterelim içini.
Pamukkale'deki ev tipi mezarların bir benzeri.
Kuzey gel bırak durdur bak.
Bakın burada bir giriş yeri var mezara doğru, merdivenli.
Merdivenli yapmışlar.
Bakın buradan giriliyor ve bir mezar odası. Aslında Denizli'de, Anadolu'da bu tarz çok sayıda mezar var ve pek çoğu toprağın altında tümülüs şeklinde. Ama buradaki bu mezar Pamukkale'deki ev tipi mezarlarına benziyor.
Evet.
Bu bölgede karşıda hemen Yassıhöyük köyü var bildiğiniz gibi. Orayla mı bağlantılı? Arkeologlarımız bunu daha net cevap vereceklerdir. Bu bölgede komple buna benzer mezarların olması gerekir. Toprağın altında bilinmeyen gizli bir tarihimiz var ve ben şunu söylüyorum. Denizli muhteşem bir tarihe sahiptir. Lütfen bunun farkında olalım.
Evet.
Şimdi mezara şöyle bir girelim. Baktığınız zaman
Yıllarca şöyle gezdik, etrafı da göstereyim. Şurası değil mi şey?
evet, eski bölge trafiğinin olduğu Serinhisar trafik.
Bölge trafik burası. Bol bol ceza yediğimiz yer tabii.
Evet, <laughs> radarın olduğu yer.
<laughs> Radarın olduğu yer. Evet. Parmağal kuru yemiş karşımızda. Bu tarafta Serinhisar.
Bakın kapalı, bak şuradaki üçgen dev bir blok taş var, görüyor musunuz?
Evet hocam şimdi.
Gelin şuraya bakın.
Evet hocam. Dev blok bir taş, üçgen taş.
Yani dev blok bir taş. Yine yan yana taşlar kapatılmış üstü.
Evet.
Ve ölü gömme geleneğine baktığınız zaman da karşıda yanlarda insanlar vefat ettikçe buraya gömülüyor. Yani burası aslında bir aile mezarlığı.
Ha, tek kişilik mezarı değil yani.
Tek kişi değil, burası bir aile mezarlığı.
Aile mezarlığı.
Ve o dönemdeki insanlar ikinci yaşama inandıkları için mezarlık çok önemli. Paralarına, zenginliklerine göre çok görkemli mezarlar yaptırıyorlar.
Evet.
Bu da o görkemli mezarlardan bir tanesi.
Veya devletteki mevki makamına göre.
Mevki makamına göre, parasına göre görkemli mezarlar yaptırılıyor ve ikinci yaşamın anahtarı.
Parasına göre.
Bizim şu an hani yazlıklarımız, sayfiye evlerimiz, kendi oturduğumuz evlerden güzel oluyor ya.
Evet.
O zamanki düşünce de belki kendileri çok zor şartlarda oturuyorlar ama mezarları çok güzel.
Evet hocam. Mezar güzel oluyor.
Evet.
Evet Volkan hocam.
Evet. Ya gerçekten durduk yere böyle bir şeyin çıkması şaşırtıcı. Yani hakikaten Devrim Hoca'nın dediği kadar var denizin her yerinden.
Bir tarih fışkırıyor yani.
Türkiye'nin her yerinden fışkırıyor da Denizli'de daha fazla fışkırıyor.
Daha fazla, evet.
Daha fazla. Yani bu basit bir şey değil yani.
Evet hocam. Bizi de görmek nasip oldu. Biz de yıllarca geldik gittik, bak hiç ben vallahi bilmiyordum burayı.
Şimdi mezara bir gidelim bak.
Teşekkür ederiz hocam.
Devrim Hoca'ya takıl, <laughs> tarihi öğren.
<laughs> Tarihi öğren. Evet. Olukbaşı köylüleri, köylü arkadaşlarım köye möye geldi giderken Hem burada yavaşlarsınız, mezarı bir ziyaret edersiniz. Hem yavaşladığınız için hocam ceza yemezsiniz değil mi?
Evet.
Cezadan da kurtulmuş oluruz böyle. İçeri girecek miyiz?
Girişim bir tümülüse girer gibi.
Evet.
Ankara'daki Gordiyon tümülüsünü hatırlayın. O zaman da böyle bir giriş var.
Giriş vardı, evet, girdik oraya.
Girişten girmiştik. Aslında belki de bunun üstü kapalıydı. Toprak yığılmak isteniyordu. Ama buna benzer mezarlar, tümülüsler var Denizli'de. Onların da altında buna benzer mezarlar olmalı.
Evet.
Halen gün yüzüne çıkarılmadı.
Bir girelim bakalım değil mi hocam?
Girelim.
Evet, girelim bakalım şöyle. Ne güzel merdiven yapmışlar şöyle ya.
Oo. Bak.
Merdiven var.
Şey, çentik izleri duruyor. Üretilirken ki bunlar çekiç.
Evet.
İşte ya da şey o hayoyo kesme izi bunlar bak.
Süslemişler de yani taşları. Kesme izleri.
Kesme izleri duruyor. Kullanılan alet bak şurada da. Kullanılan aletle ilgili şuradaki çukurlar bilgi
Evet.
Şöyle girip bakalım işte her noktada.
veriyor bize.
Şu hakikaten de çok çok sağlam şey bir yer yapmışlar hocam.
Kamayla kazıkla çekiçle vuruyorlar. Bunlar öyle düzeltiyorlar.
Evet, mezarları böyleyse evlerini düşünemiyorum yani.
Çekiçle vurulan kazığın izi.
Gayet müthiş. Bak sizin dediğiniz şey burada da var bak. Hocam.
Çekici izleri.
Ha, çekiç izleri.
Çekiç izleri bak.
Kullanılan aletlerle ilgili bilgi veriyor bize.
Evet. Açalım bakayım. Gel Kuzey, sen de gör.
Bak burada da çekiç izleri. Bunlar üretilmiş.
Devrim hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bir daha buradan geçerken tabii buraya düşüneceğiz, hesaplayacağız. Duamızı da yapacağız büyüklerimize.
Mezarlığa çöp mü atılır?
Evet.
Mezar
Ay kaçtı bugün, 9 mu?
çöp mü atmışlar?
Bugün 9 Şubat 24.
9 Şubat 2024'te Sabit kardeşimin yanına giderken uğradık Serinhisar'da.
Bak sıkıştırma taşı konmuş.
10 Şubat, 10 Şubat, 10 Şubat Cumartesi.
10 Şubat. Vallahi bir gün geriden
Bak
Olsun.
gidiyormuşuz.
kayalar sıkıştırmak için özel taş konmuş o zaman.
Evet. Aynen. Çok güzel bir mezar.
Şu anki inşaat ustalarından farklı şeyler. Bak aynı.
Devrim hocama vermiş olduğu bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Bak Kuzey. Bak boşluklar küçük taş koymuş.
YouTube'da Foto Ayfa ve Devrim Alkay'ı takip etmeye devam edin.
Bak buraya da koymuş.